Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni programı tanıtacağım. Daha önce sayısal loto için hazırlamış olduğum en iyi kombinasyon bulucuyu bu kez on numara için hazırladım. Tabii on numara çoğu kişinin çok daha fazla tercih ettiği bir oyun. Özellikle bu aralar her gün oynanan, e, yeni Süper On Numara ile birlikte, e, bu program çok daha, e, kullanılacağını düşünüyorum. Şimdi programın daha önce sayısal loto en iyi kombinasyon bulucuyla arasında aslında çok bir fark yok. Aynı temel prensibe dayanıyor. Bu da nedir? Uzun haftalarda oynanacak olan on numaranın, e, zarar ettirmemesi prensibi alınarak hazırlanmış bir program. Bu ne demek oluyor? Garantili kombinasyonları uzun haftalarda beş hafta, on hafta, on çekiliş gibi sürelerde oynanmasıyla zarar ettirmeyecek kombinasyonu bulmaya çalışıyoruz. Temel olarak öncelikle geçmiş çekilişleri güncelleyerek başlıyoruz programda. Programın arayüzü bu şekilde. Kupon kontrol kısmından, e, geçmiş çekilişleri hem kontrol edebiliriz hem de güncelleyebiliriz. Burada güncelle diye bir kısım var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığımızda geçmiş haftanın çekilişlerini güncelliyor. Şu anda güncelledi. Bu kısımdan son çekilişin dokuz yüz otuz birinci hafta olduğunu görüyoruz. dokuz yüz otuz böyle şekilde işte birinci haftaya kadar gider çekilişler. Güncelledikten sonra burayı kapatabiliriz. Şu anda da herhangi bir kombinasyon oluşturmadık. Kayıtlı bir kombinasyonumuz yok. Daha sonra garantili bir kombinasyon seçiyoruz. Garantili kombinasyonun içinde kaç hafta geriye bakmasını istediğimizi seçiyoruz. Ve buna göre kombinasyonu bulmasını çalıştırmaya başlıyoruz.
Mesela burada seçelim. Ee, çok büyük kombinasyon olmasını genelde tercih etmeyiz çünkü çok uzun sürede işlemi yapar ve bulması zorlaşır. Bunun için daha basit, genelde küçük kombinasyonlar, mesela dokuz sayıda altı garanti edecek kombinasyonu bulalım. Kaç hafta içinde olsun bu? Diyelim ki yedi hafta. Aslında yedi hafta şu anda bir haftaya düşüyor. yedi çekiliş, her gün çekiliş olduğu için burayı yedi olarak seçelim. Yani bir hafta içinde bize zarar ettirmeyecek kombinasyonu bulacak. Burada da kaç sayı içinde bunu yapsın? on dokuz sayıda dokuz tanesi çıkması durumunda altı garanti edecek. Son yedi haftaya bakarak bir kombinasyon bulacak. Evet, çalıştıralım bunu. Çalıştırdık. Şimdi burada kombinasyon sayısı arttıkça bunun bulma süresi uzayacaktır. O yüzden dediğim gibi küçük kombinasyonlar seçmenizi tavsiye ederim. Ee, mesela on dokuz sayıda dokuz yaklaşık on kolon oluşturuyormuş. Yani on dokuz sayılı dokuzda altı garanti on kombinasyon ile hesaplamalara başladı. Her denemede gördüğünüz gibi burada deneme sayısını yazıyor. Peki nasıl bir hesap yapıyor? on kombinasyon oluşuyor demiştik. yedi hafta boyunca onlu kombinasyon oynarsanız yetmiş T L harcamanız olur. Buradaki rastgele seçtiği kombinasyondan karı kazanç on bir T L'ymiş. elli dokuz T L zararımız var. Bu kombinasyonun ne zaman kar artıya geçtiği durumda net kar o zaman kesecek. O duruma kadar sürekli kombinasyon yeni yeni rastgele sayılar üretmeye devam edecek. on dokuz sayılık ve on, on kolondan oluşan kombinasyon sayısını. Bunu bulduğunda bize duracak ve bizim oynamamız gereken on adet kolonu vermiş olacak. Bunu çok daha değişik türlerde üretebilirsiniz. dokuzda altı değil, dokuzda yedi, dokuzda sekiz yapabilirsiniz. on dokuz sayı değil, on yedi sayı, on altı sayı yapabilirsiniz. Burada binlerce kombinasyon çeşidi oluşturabilirsiniz.
Bakın bu haftada sıfır kazanç sağladı. on beş kazanç, harcama yetmişti, elli beş zararımız var. O yüzden kombinasyon bunu seçmedi ve devam ediyor. Bunu kaç kombinasyon deneyerek bulabileceğini tabii çok uzun süre de sürebilir bu. Kısa bir sürede sürebilir. Ve şu anda aslında bakın, evet buldu bile. Ee, tam bunu söylerken çok net yüksek bir net karlı iki yüz elli altı T L'lik bir kazançla iki adet altı, bir adet yedi, iki adet sekiz, dokuz yok, dört adet sıfır ikramiye, toplam iki yüz elli altı T L yaklaşık kazançla kombinasyon burada durdu. Son yedi haftada. Ee, bizim de istediğimiz buydu. Yani bu kombinasyonu oynar isek yedi hafta boyunca zarar etmeyeceğimizi yaklaşık gösterir. Tabii ki bunun kesin bir garantisi yok. Ancak son yedi haftada zarar etmediyse, kar sağladıysa bundan sonraki yedi haftada da yaklaşık olarak kar sağlayacağını varsayarak bunu doğrulamış oluyoruz. altı denemede bunu sağladı. Şu noktada şimdi nerelerde kar sağ-, bunu sağlamış görelim. Kuponumuzu kaydedelim. Şu onluk kombinasyonu. iki adet sekiz vardı, bir adet yedi vardı ve son, sadece son yedi haftadaydı bunlar. Kupon kontrol kısmından kayıt işlemi devam ediyor. Evet. Kaydettiğimiz kuponu on adet kolondan oluşan kuponu getirdi. Son hafta dokuz yüz otuz birinci haftaydı. Bakalım, kontrol edelim. Evet, zaten dokuz yüz otuz birinci haftada en büyük ikramiyeleri kazanmış. iki adet sekiz, bir adet yedi, iki adet altı. Bakın iki adet sekiz şu iki kolonda. Şurada yedi ve iki adet altı bulunuyor. dokuz yüz otuzuncu haftaya baktığımızda herhangi bir ikramiye isabet etmemiş. dokuz yüz yirmi dokuzda iki adet sıfır ikramiyeyi isabet etmiş. dokuz yüz yirmi sekizinci haftada yine ikramiye yok. dokuz yüz yirmi yedinci haftada yine ikramiye yok. dokuz yüz yirmi altıncı haftada iki adet sıfırda toplam dört adet sıfır tamamlanmış oldu. Ee, dokuz yüz yirmi beşe de geldiğimizde yok. dokuz yüz yirmi dört yok. Zaten son yedi haftaya bakmıştık. Tüm ikramiyelerimizi görmüş olduk burada. Bunun gibi <clears throat> birçok kombinasyon oynayabilirsiniz. Dediğim gibi ben bir tanesini tanıtarak, e, size göstermek istedim. Burada hesaplamalarda büyük ikramiyeleri almıyoruz. Yani on ve dokuz ikramiyeler hesaplara dahil değil. Bizim amacımız on ve dokuzu bulmak değil burada. Zarar etme, ettirmeyecek kombinasyonları bulmak ve bununla birlikte, e, aynı zamanda dokuz ve on çıkarsa tabii ki bunun yanında güzelliği olur. Ama bizim amacımız dediğim gibi sekiz, yedi, altı ve sıfır ikramiyelerle zarar ettirmeyecek kombinasyonları bulmak. Çünkü uzun vadede oynuyoruz. Uzun vadede zarar ettirmeyecek kombinasyonları bulmak için hazırlanmış olan bir program bu. Çok fazla kullanılacağını düşünüyorum. Ee, programın tanıtım videosunun altında linki paylaşmış olacağım. Güle güle kullanın.